Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Şu anda diz çöktüm. Burada videoya başlamak istiyorum. Neden derseniz aşırı bir yel var. Ses gitsin istemiyorum. Çok güzel bir av olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Hava da çok güzel şansımızdan. Hafif bir soğuk var. Biraz da dalga var ama güzel balık alacağımızı düşünüyorum. Evet arkadaşlar, kanala abone olmayan arkadaşlar var. 1000 aboneye az kaldı. Sizlerin de desteğini bekliyorum. Çok güzel bir av olacak. İyi seyirler. Evet, yapıştırdım be. Atar atmaz yapışıyorlar arkadaşlar. Şu anda çok kötü bir dalga var. Suyun akıntısı da fazla. Ama her halükarda yapışıyor balık. Evet, yapıştırdım be. Gel bakalım, gel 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 gel. Sabah suyu yine iş yapıyor. Bakalım şansımıza ne aldık. Bayağı uzaktan çekiyorum bu sefer. Dalga da sol tarafa doğru götürüyor. Biraz çekmek zor oluyor ama. Gel bakalım. Üstünde büyük ihtimalle birden fazla var. Evet, şu an üstünde 3 tane görüyorum. Gel bakalım, ringe balığı. Evet. O kadar uzaktan çektiğim için arkadaşlar. İkisi düştü, biri geldi. Hemen şöyle göstereyim size. Şöyle boyunu göstereyim. Boylar büyüyor. Kış gelmeye yakın. Hemen bunu tekrar salıyorum. Ya aslında böyle havalarda çok basit oluyor. Bir de kış geldiği için hemen oltayı attık arkadaşlar. Şöyle daha dibe değer değmez bam diye yapışıyorlar. Bazen de havada yapışıyorlar. Evet arkadaşlar, şu an tekrar yapıştırdım. Şu an tekrar yapıştırdım. Daha atar atmaz. Daha atar atmaz suyun üstünde yapıştı büyük ihtimalle. Gel bakalım. Şansımıza bugün her atış balık oluyor. Amacım da uskumru olduğu için ringe balıklarını tekrar salıyorum. Evet, şu an çok güzel çekiyor. Suyun üstüne çıkarabilirsem kaç tane olduğunu söylerim. Evet, şu anda bir tane büyük görüyorum üstünde. Gel bakalım, gel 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 gel. Gel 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 gel. Boylar gerçekten büyümüş ya. Büyümüş boylar arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İkinci balığımı da aldım. Gelirken 3 tane oluyor. Yukarıya çekene kadar düşüyor hepsi. Bunu tekrar salıyorum. Şöyle göstereyim size. Git bakalım.
Evet, tekrar atışa devam edeyim. Şu şekilde attım. Bekliyorum. Bekliyorum. Tak diye yapışacak şimdi. Tam dibe değsin. Büyükçe balıkçı tekneleri de hep burada bugün. Kalabalık burası. Tam ön tarafımız. Evet aldım. Evet aldım. Aldım tekrar. Daha atar atmaz aldık. Atar atmaz aldık. Evet yapıştı. Evet. Bir tane daha yapıştırdım. Gel bakalım. Gel bakalım. Bugün gerçekten 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane balıkçı teknesi önümüzde duruyor şu an. Büyük ihtimalle balık önümüzde bugün. Bakalım şansımıza. Hadi gel bakalım. Gel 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 gel. Dalga öyle bir şey ki. Sağ tarafa atıyorum. Soldan çekiyorum oltayı. Evet, şu an bir tane daha görüyorum üzerinde. Gel bakalım gel. Boylar çok güzel. Boylar çok güzel. Boylar çok güzel. Gel bakalım gel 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 gel. Alamadım. Hop, aldım. Boya bak, boya bak, boya bak. Attı. Kendi kendine atladı suya. Harika. Hemen şu şekilde tekrar attım arkadaşlar. Tam dibe değdiği zaman zaten tırırt diye yapışıyorlar. Demek ki balık önümüzde bugün. Güzel. Evet. Evet, yapıştırdım. Yapıştırdım. Yapıştırdım be. Gel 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 gel. Yemin ediyorum elimizde koymuş gibi bulduk bugün. Harika oldu. Gel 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 gel. Bam diye gezdiriyor bir de. Gel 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 gel. Evet, bir tane daha aldım. Bunun boyu daha küçük. Çok küçük hatta. Çok küçük bir boy. Hemen şöyle göstereyim. Hemen sen de git bakalım. Bunu da saldık. Evet, almalara devam be. Almalara devam be. Çok güzel alıyoruz bugün. Çok güzel alıyoruz. Balık başladı mı çok güzel oluyor ya. Çok güzel oluyor balık başladığı zaman. Şu anda oltam tam sol tarafta. Gel bakalım. Gel bakalım, bayağı uzaktan çekiyorum yine. Şu an üzerinde bir tane görüyorum.
Gel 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 gel. Evet, şöyle hemen çekiyorum arkadaşlar, sizlere göstereyim. Boylar çok güzel ya. Boyları gerçekten çok güzel. Şöyle göstereyim. Geri salıyorum bunu. Git bakalım, git bakalım. Zevki çok güzel oluyor arkadaşlar. Gerçekten zevki çok güzel oluyor. Gördüğünüz gibi fazla uzağa atmıyorum. Direkt zaten değer değmez bam diye yapışıyorlar. Şöyle biraz daha vereyim, tam dibe değsin. Görmesi yetiyor ya. Görmesi yetiyor. Evet, gitti dibe. Hemen duruyorum. Dalga olduğu için bu tarafa attım. Hemen sol tarafa götürüyor. Evet aldım. Evet aldım. Evet aldım. Gel bakalım, gel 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 gel. Bıraktı mı? Bıraktı büyük ihtimalle. Hemen tekrar salıyorum. Evet, yapıştı bu sefer. Evet yapıştı, güzel. Güzel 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 güzel. Tam bıraktığım zaman tekrar yapıştı. Güzel oldu, gel bakalım. Oo güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Boya bak, boya bak, boya bak. Oo makrel. Vallahi uskumru aldık. Vallahi uskumru aldık. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Uskumru aldık şansımıza. Hemen tutuyorum bunu. Hemen tutuyorum. Çok güzel bir uskumru aldık. Hemen aldığım yere tekrar atmak istiyorum. Evet aldım. Evet aldım tekrar. Tekrar aldım. Bu nasıl bir şeydir böyle? Bu nasıl bir şey böyle? Gel gel gel. Oo iş. Oo bu büyük ihtimalle uskumru tekrar. Tekrar uskumru. Tekrar uskumru aldım büyük ihtimalle. Evet, hayır be. Hayır be. Hayır be. Ringe balığıymış. Olsun. Gel gel gel. Aa düştü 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 düştü. Tekrar atıyorum. Tekrar atıyorum. Tekrar atıyorum. Tekrar atıyorum. Kolum ağrıdı. Şu kayalıkların üzerinde çekeceğim diye. Hemen salıyorum, hemen salıyorum, hemen salıyorum. Git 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 git. Evet evet, şu an vuruyor, şu an vuruyor. Dolsun dolsun dolsun. Dolsun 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 dolsun. Evet, tekrar yapıştırdım. Tekrar yapıştırdım. Tekrar yapıştırdım. Tekrar yapıştırdım. Gel bakalım. Balığı ortadan çekmek istiyorum. Martılar gelecek şimdi.
Tuttum bir tane uskumruyu da. Kuşlar almasın. Evet, şu an üzerinde bir tane görüyorum. Gel bakalım, ringa balığı küçük. Olsun, hızlı bir şekilde çekiyorum. Hemen tekrar atacağım. Bu nasıl bir şeydir ya? Bu nasıl bir şey ya? Atıyorum. Git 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 git. Almalara devam arkadaşlar. Almalara devam. Gel bakalım. Tekrar salayım da dolsun. Birkaç tane daha uskumru alabilirsek çok güzel olur ya. Şu an çekişi uskumru gibi oluyor ama o da dalgadan büyük ihtimalle. Evet, düşürdüm be, düşürdüm be. Hiç hız kesmeden atmak istiyorum tekrar. Fazla uzağa atmıyorum. 10 metre ileri. Hadi bakalım, hadi bakalım. Güzel avalıyor, güzel avalıyor. Şansımıza. Arada bir tane uskumru denk getirdik. Evet, şu anda aldım. Şu anda aldım. Dol, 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 dol. Biraz daha dol. Dol. Tekrar salıyorum. Şu an üzerinde var. Şu an üzerinde var arkadaşlar. Ama boş çekmek istemiyorum bir tane bir tane. Bakalım dolacak mı fazla? Evet, şu anda doldu büyük ihtimalle. Doldu büyük ihtimalle. Evet, geldi. Evet, güzel yapıştı tekrar. Oo, büyük ihtimalle uskumru bu. Büyük ihtimalle uskumru bu. Evet, evet be. Evet be. Yo, çok büyük sil. Çok büyük ringa balığı arkadaşlar. Şöyle bir ikini gösteriyorum. Hemen salayım bunu. Hadi be. Gel. Evet, birini saldım. İkincisinin de boyu bu arkadaşlar. Çok güzel bir boy. Bunu da tekrar salıyorum. Gel bakalım, şöyle göstereyim. Devam devam devam. Durmak yok. Hemen tekrar attım. Arada bir tane uskumruya denk getiririz yine belki.
Evet, yapıştırdım. Tekrar yapıştırdım. Dolsun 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 tekrar. Misini bırakayım. Evet, şu anda var üzerinde. Evet, şu anda var üzerinde. Şu anda var üzerinde. Tekrar bakalım. Doldurayım biraz daha. Evet. Küçük bir ringa balığı yine. Gel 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 gel. Aldım be. Tekrar aldım. Tekrar aldım.
Two fish.
Jag har fått makrill också.
Này, vill du ha sill?
Nej.
Hả?
Vem vill ha sill?
Jag vill ha.
Absolut ja.
Kan du bara till mig?
Absolut ja.
Okej, jag väntar på dig inside, in there.
Hur mycket vill du ha?
Hur som helst.
Ja. Du sa det är ingen makrill här men jag har fått.
Okej. Okej.
Ja, absolut.
Bara till mig.
Ja.
Cái kia của ai đấy, cái túi của Sơn à?
Evet arkadaşlar, şu an aldığım balıkları sepete koyayım. Normalde ringa balıklarını almıyordum. Görevli isteyince onun için topluyorum şu an. Daha önce söyleseydi daha çok balık tutardık. Olsun, bu da iyidir onun için. Nasiplensin.
Ужас.
Det är mycket sill ya. Balığı aldığımı görenler de zaten yavaş yavaş bu tarafa doğru gelmeye başladı. Hemen şöyle sarkıtayım. Bir tane uskumrum var, 4 tane de ringa balığı. Evet arkadaşlar, şu anda son atışımı yaptım. Güzel balıklar aldım. Zaten güvenliğe vereceğim buradaki balıkları da tuttuğumu. Daha önce söyleseydi daha çok balık yakaladım. Bakalım şansımıza son atışta birkaç tane daha alabilirsek daha güzel olur bizim için.
Şu anda görevli geldi. Ona balıklarını verdim, gidiyor. Evet arkadaşlar, videoyu burada kapatmak istiyorum. Güzel bir av oldu. Heyecanımızı aldık. Aksiyonumuzu yaşadık. Fazla balık götürmüyorum eve. Zaten güvenliğe de verdim gerisini. Diğer videolarda görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.